Ayşe Mutfakta kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere lokantalarda görmeye alıştığımız sarı sarı, kokusu efsane, harika zerdeçallı mercimek çorbası hazırladım. Tam kıvamında, ne çok koyu ne de çok sulu. Özellikle Ramazan'da harika bir başlangıç.
Lokanta usulü mercimek çorbası için arkadaşlar öncelikle soğanlarımızı iri iri doğrayıp tenceremize alıyoruz. Üzerine sıvı yağımızı ilave edip soğanlar biraz yumuşayana kadar, çok hafif rengi değişene kadar kavuruyoruz. Hafif yumuşayan soğanlarımızın üzerine hemen doğradığımız patatesimizi alıyoruz. Patatesle de yine aynı şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Hemen arkasından bir adet rendelenmiş havucumuzu ilave ediyoruz. Onu da yine karıştırarak güzel bir şekilde soteliyoruz. Arkadaşlar bu soteleme işlemi çorbamıza ayrıca güzel bir lezzet, güzel bir koku katıyor. Ben kesinlikle biraz sotelenmesinden yanayım. Önceden çiğden yapıyordum ancak bu kadar lezzetli olmuyordu. Biraz soteleyerek yaparsanız çok daha lezzetli oluyor. Patatesim ve soğanım yumuşadıktan sonra hemen içerisine güzelce yıkadım. Kırmızı mercimeğimi alıyorum. Onları da güzel bir şekilde sotelemeye devam ediyorum. Mercimeklerimin ardından içerisine ununu ilave ediyorum. Ununla da güzel bir şekilde unun kokusu çıkana kadar kavurmaya, sotelemeye devam ediyorum. Un dibine yapışacaktır arkadaşlar. O yüzden sürekli karıştırmayı lütfen ihmal etmeyin. Çok fazla un kullanmıyorum. Ama en azından o unun kavrulup içerisine kokuyu vereceği kadar un ilave ettim. Bir yemek kaşığı kadar. Onunla birlikte de güzel bir şekilde soteliyorum. Kavrulan unumun ardından içerisine sıcak suyumu ilave ediyorum. Ve kaynamaya bırakıyorum. Sebzelerim tamamen kaynayıp yumuşayana kadar kaynamaya bırakıyorum. Arkadaşlar şu an bu sarı rengini veren şey havuçları yağda sotelediğim için o yüzden daha bir sarı, daha bir turuncu renk oluşuyor. Ben salça kullanmadığım için de bu şekilde mercimek çorbalarım her zaman daha sarı, daha turuncu olur. Ancak içerisine zerdeçal da ilave edeceğim. Zerdeçal hem faydalı olacak içerisinde hem de rengini verecek, daha güzel bir renk olacak. Sebzeler biraz yumuşadıktan sonra içerisine zerdeçalını ilave ediyorum. Zerdeçal yarım çay kaşığı kadar yeterli. Verdiğim ölçülere yarım çay kaşığı yeterli. Siz daha fazlasını yapıyorsanız zerdeçal miktarını da arttırabilirsiniz. Bu miktar benim çorbam için yeterli.
Zerdeçalın ardından hemen tuzunu da ilave ediyorum. Tuz da sebzelere geçmesi için. Onu da bu aşamada ilave ediyorum. Kaynatmaya devam ediyorum. Çorbamın içerisindeki sebzeler bir hayli eridi, yumuşadı. Şimdi çorbamın blender yapma zamanı. Artık blender yapabilirim. Evet arkadaşlar, çorbamız artık blenderını da yaptık. İçmek için hazır. Her derde deva, enfes lezzetli, lokanta usulü zerdeçallı mercimek çorbası hazır. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma ücretsiz abone olmayı, videolarımı izleyip yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki pratik tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.